Herkese merhabalar. Bahçeden kabak topluyoruz. Evet, nerede? Çok güzel. Ay.
Çok, çok büyümüş o. Çok büyümüş.
Büyümesin.
Göster istiyorsan. Çok büyümüş.
Evet. Burada bir tane kabak var ama gerçekten çok büyümüş. Bunu şimdilik almayalım. Biber topladım az önce. Bir de kabak toplayalım dedik. Uf, şuna bakın. Çok büyük. Unutunca büyüyor yani. Kaptırıyor kendisini. Burası da çiçekleriyle dolu.
Bunlardan çok.
Ah, işte bu. Çok güzel.
Bir kilo mu olacak?
Hı?
Bir kilo mu olacak?
Evet.
Yeter mi?
Ya bilmiyorum. Sen yine iki tane daha ver. Ben gerekirse bir şeyler yaparım. Şurada da var ama.
Ne kadar neyse kıramıyorum. Niye bunlar kadar büyük büyümüş ya?
Bütün kara kabak. Arkasında da beyaz kabak var. Şurada beyaz kabak var ama. Bak orada da var. Tamamdır. Bence yeterli. Böylece bahçeden kabak topladık. Şurada da var ama anne beyaz. Sonra büyür mü?
Şey.
Tamam. Bugünlük bize bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.